Herkese merhaba. Nihal'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlerle birlikte yapması oldukça zevkli, kolay bir model başlayacağız inşallah. Bugünkü yazmam görmüş olduğunuz gibi kırmızı. E, bugünkü tercihimi kırmızıdan yana kullandım. Şu şekilde iplerimi göstereyim. Kırmızı rengimin içinde şu şekilde gördüğünüz gibi üç yüz altı yazıyor ama maalesef ki hangi marka olduğunun bilgisini veremeyeceğim. Bu şekilde sarım var. Yine söylediğim gibi maalesef ki renginin bilgisini veremeyeceğim. Yalnız yeşilim her zamanki gibi Altın Başak'ın üç yüz seksen üç numara hanımlar. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Sağ köşedeki zil butonuna da basarsanız paylaşmış olduğum videolardan da haberdar olursunuz hanımlar. Ee, modelimizin yapım aşamasına geçelim inşallah. Sizlerle birlikte ufak çaplı hemen başörtümüzü yazmamızda şu şekilde göstereyim. Zeminim bu şekilde hanımlar. Gördüğünüz gibi oldukça renkli ama ben kırmızı ve sarı rengimi kullanacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapım aşamasına geçiyoruz hanımlar. Öncelikle sık iğnemizi bir adet oluşturuyoruz. Başını iki kez doladım gördüğünüz gibi. Açıkçası yapması oldukça kolay bir model. Görünce sizler de diyeceksiniz ki kolay. üç. Başlangıçta dört adet zürafamı oluşturuyorum. dört adet zürafamı gördüğünüz gibi şekilde göstereyim. Oluşturduktan sonra tekrardan geri dönüyorum. Kameramı biraz daha aşağı indirmek istiyorum netlik açısından. Sonrasında dört adet pırpır oluşturuyorum. bir, iki, üç, Ve gördüğünüz üzere dördüncü pırpırımı da oluşturdum. dört adet pırpırımı oluşturdum. Sonrasında arasına on bir adet zürafamı oluşturacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci zürafamı da gördüğünüz üzere oluşturdum. on birinci zürafayı oluşturduktan sonra tekrardan geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi tekrardan dört adet pırpırımı oluşturuyorum. Pırpırlarımızı oluştururken elinizle bu şekilde yardım alarak iğneyle düzeltip yapabilirsiniz. iki, üç ve gördüğünüz gibi dördüncü pırpırımı da oluşturdum. Tekrardan on bir adet zürafamı oluşturuyorum.
Alttan geçiriyorum. Ben başını bir kez doluyorum ama tabii iki tane de dolayanlar var. Hemen e, telefonum çaldı, kusura bakmayın. E, dört adet daha oluşturdum. Bir adet daha sizinle yapacağız. Yaptıktan sonra iki, dört, beş, kamera arkasında tamamlayıp geleceğim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve gördüğünüz gibi on birinci zürafamı da oluşturdum. Sonrasında tekrardan geriye dönüyorum ve dört adet pırpırımı oluşturuyorum. Bu şekilde bir ip çıktı. bir, iki, üç, dört adet yapacağım ve sonrasında modelimi tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben taban kısmını tamamladım ve geldim. Şimdi buradan değil de buradan göstereceğim. Hatırlarsanız arasını on adet oluşturmuştuk. Dibinden bir, iki, üç sağa doğru gideceğiz. Üçüncü zürafanın içine öncelikle sık iğnemi oluşturuyorum.
Ve bir adet pırpır oluşturacağım. Gördüğünüz gibi. Sonrasında bırakmış olduğumuz zürafaların üstüne zürafamızı oluşturacağız. Sonrasında tekrardan baştaki zürafaya geri dönüyoruz. Bir adet pırpırımı oluşturuyorum zürafanın tepesine. Sonrasında tekrardan başa döndüm. Zürafanın üstünden geri dönüyorum ve sonuncu pırpırımı oluşturuyorum hanımlar. Şöyle küçük bir piramit oluşturacağız gördüğünüz gibi. Şimdi baştaki pırpırımın üstüne yakın mesafede gördüğünüz gibi bir adet zürafa oluşturdum. Üstüne sık iğnemi oluşturdum ve bir adet pırpır oluşturuyorum. Şöyle şu şekilde sizin için de göstereyim. Bakın pırpırlarım bu şekilde dik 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 gelebilmesi için aşağıya doğru değil de dik bir şekilde oluşturdum. Şimdi bir sonraki pırpırıma yine çok uzun olmamak şartı ile bir adet zürafa pırpır oluşturdum. Tekrardan tepesine geri dönüyorum ve bir adet pırpırımı oluşturuyorum. Bir sonraki pırpırımın üstüne tekrardan batıyorum. Bir öncekinden bir tık biraz daha uzun yapıyoruz. Bu şekilde göstereyim. Tekrardan tepesine batıyorum. Üzerine bir adet daha pırpırımı oluşturuyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Sonuncu, son olarak pırpırımın üstüne batıyorum. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz.
Sonuncu pırpırımı da gördüğünüz gibi oluşturdum. Modelim şöyle bu şekilde sizin için göstereyim. Yapması oldukça zevkli. Evet hanımlar, şimdi tekrardan burada da aynı işlevi oluşturuyoruz. Bir e, oluşturmuş olduğumuz yapraklardan bir, iki ve üçüncü zürafamızın içine batıyoruz. Öncelikle sık iğnemi oluşturuyorum. Bir adet pırpırın oluşturacağım başlangıçta. Gördüğünüz gibi bir adet pırpırımı oluşturdum. Sonrasında zürafalarımızı oluşturuyoruz. Tekrardan baştaki zürafanın içine batıyorum. Tepesine bir adet pırpır oluşturuyorum. Tekrardan geri dönüyorum. Ve bir adet daha pırpırımı oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi baştaki pırpırın içine gördüğünüz gibi bir adet zürafamı oluşturdum. Sonrasında geri dönüyorum. Bir adet pırpırımı oluşturuyorum. Bu şekilde göstereyim sizin için de. Sonrasında bir sonraki pırpırın tepesine tekrardan batıyorum. Geriye dönüyorum.
Pırpırımı oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi modelim oldukça kolay bir model. Buradaki sıralamayı mutlaka dikkat ederek yapın hanımlar. Bir sonrakinden, bir öncekinden bir sonraki ara bir tık büyük olacak. Sonuncu pırpırıma da battım. Ve son pırpırımı da gördüğünüz üzere oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi modelim bu şekilde olacak. Ben şimdi modelimi tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım ve geldim. Şöyle sizin için de göstereyim. Açıkçası çok çok severek yaptığım bir model oldu. Cıvıl cıvıl. Şöyle şu şekilde sağ tarafa gidenler için de bu şekilde göstereyim. Bir saniye. Açıkçası çok çok severek yapacağınıza inanıyorum hanımlar. Sizlerin de şöyle biraz yükseltelim kameramızı. Bakın, ekran görüntüsü almak isteyenler için de biraz tutalım. Daha hiçbir şekilde ütü hiçbir şey basmadım. Yani zevkle yapılabilecek oldukça kolay bir model. Ben bu modeli ne kadarı yaparım sorusuna gelecek olursak da hanımlar, yazımız karşı taraftan bu sıklıkta olursa iki yüz liraya yaparım. Evet hanımlar, videomu beğendiyseniz beğenip yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki iğne oyası videomda görüşür, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.